İki havaalanına yapılacak hastanelerin inşa çalışmalarına devam ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın salgınla mücadele kapsamında yapılacağını duyurduğu Atatürk Havalimanı'nda çalışmalar hızla sürdürülüyor. Ayrıca Sancaktepe'de kapatılan Samandıra Askeri Üssü'nde de çalışmalar devam ediyor. Her iki havacılık merkezinde biner yataklı iki hastane yapılacak. Salgın hastanelerinin 45 günde tamamlanması planlanıyor. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği IATA, yeni tip koronavirüs salgınının havacılık sektörüne etkisine ilişkin analizini güncelledi. Buna göre birlik 2020 yılında havacılık gelirlerinin 2019'a göre %55 azalarak 314 milyar dolar düşeceğini bildirdi. IATA güncellemeyi şu konulara bağladı. 3 ay süren ciddi iç sınırlamalar. İlk 3 ayı aşan uluslararası seyahatlerde bazı kısıtlamalar. Afrika ve Latin Amerika'da dahil olmak üzere dünya çapında şiddetli etki. Birlik, koronavirüs salgınının etkilerinin arttığı Şubat ayında yaptığı ilk analizde havacılık gelirlerinin 29,3 milyar dolar düşeceğini bildirmişti. Kriz derinleştikçe analizlerini güncelleyen IATA gelir kaybını 5 Mart'ta 113 milyar dolar, 24 Mart'ta ise 252 milyar dolar olarak öngörmüştü. Japon bölgesel yolcu uçağı Mitsubishi SpaceJet bu kez de koronavirüs engeliyle karşılaştı. Uçağın ABD'deki sertifika testleri salgınla mücadele kapsamında durduruldu. Daha önce Mitsubishi Regional Jet olarak duyurulan jetin 2013 yılında hizmete başlaması planlanıyordu. Ancak sorunlarla karşılaşılan projede uçağın adı değişti ve 2021 sonlarında Japon All Nippon Airways filosuna katılabileceği açıklandı. Şu anda test sürecinde olan SpaceJet M90, 76 ile 92 koltuklu bir uçak. M90'a 2022'de Amerika Birleşik Devletleri pazarında özel olarak geliştirilen 70 ile 88 koltuklu M100'ün katılması planlanıyor.